Dün DEM Parti'nin değerli eş genel başkanlarını ve heyetini genel merkezimizde karşıladık, ağırladık, verimli bir görüşme yaptık. Kürt meselesinde tarihsel tutarlılığa sahip olan bir parti olarak durumunun, tutumunun en net olduğu, bu süreçte yapılan bütün kamuoyu araştırmalarında da tutumundan herkesin emin olduğu ve tutarlı bulduğu bir siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Yıllardır dediğimiz gibi konjonktürel bakmayız. Kürtler sorunun varsa Kürt sorunu vardır. Çözülmelidir. Nasıl çözülmelidir? Demokrasi, demokratikleşmeyle çözülmelidir. Bu meclisin çatısı altında çözülmelidir. Kürt sorunu da kapsayan, hatta Kürt sorununu da aşan hem Alevilerin sorunlarını, hem Kürtlerin sorunlarını, hem de Türkiye'de ifade özgürlüğüne ilişkin, Türkiye'de kişisel hak ve özgürlüklere ilişkin evrensel kazanımları bırakın, Türkiye'nin yirmi yıl önceki kazanımlarının da fersah fersah gerisinde kalmış tüm sorunlarını çözecek, Kürt meselesini de kapsayıp halledecek bir demokratikleşme paketine ihtiyaç olduğunu söylüyoruz. Bir yandan belediyelere kayyım atayacaksın. Kürtlerin yoğun olduğu ilçelerde, şehirlerde siz teröristsiniz, biz yöneteceğiz diyeceksin. Hem de sonra bir başka taraftan bir başka müzakereyle bir başka açılım yapacaksın. Geçmişteki örneğin İstanbul İttifakı, kent uzlaşısı, o dönemlerde demleniyorsunuz. P K K'lıları belediyelere dolduracak diyorlardı. Şimdi P K K terör örgütü olmaktan, yani geçmişe dönük terör örgütü olan P K K gelecekte terör örgütü olmaktan çıkacak anlaşılan, geleceğe dönük terör örgütü icat ediyorlar. O kişilerin gittiği bir kongre üzerinden bir terör tanımı yapıyorlar. Oranın üzerinden belediye meclis üyelerine sarılıyorlar, saldırıyorlar. Sonra da çıkmış efendim bir sihirli değnek değdi, bütün sorunlar çözülecek. Türkiye'de terör sorunu da bitecek, Kürt sorunu da tarihe gömülecek. Bunu yapmanın yolu Kürtler için de Türkler için de demokrasidir. Bunu yapmanın yolu kayyımları tarihe gömmektir. Bunu yapmanın yolu herkesin ifade özgürlüğünün önünü açmaktır. Herkesin inanç özgürlüğünün önünü açmaktır. Devletin tarafsız ve yasakları yasaklayan bir çizgiye dönmesidir. Yıllar önce yasaklarla mücadele edeceğiz diye gelip Türkiye'yi bırakın Avrupa'nın, dünyadaki ülkelerin içinde yasakların en yüksek olduğu, en fazla olduğu, en çok şikayet edildiği bir ülkeye getirenlerin Türkiye'ye kazandıracak bir şey yoktur. O yüzden bıraktım Tayyip Erdoğan'ı.
Hastayla, hasta yatağındaki genel başkanla asla polemik yapmam. Ama bu meclisin bir başkanı var. Sayın Kurtulmuş'a bir çağrıda bulunmuştum. Dedim ki inisiyatif alın. Gelin bu, bu parlamentonun tüm partilerini Türkiye'nin tüm sorunlarını çözecek, önünü açacak ve Türkiye'nin zenginleşmesini de sağlayacak bir büyük demokrasi yürüyüşünü siyasi parti gruplarına yapacağınız çağrıyla başlatalım. Sayın Kurtulmuş'un her şeye rağmen ben hızla inisiyatif almasını beklerim. Ama günü gelince devreye gireceğini, meclisin inisiyatif alacağını ve bu konuda adımlar atacağını söyleyen ifadelerinden memnuniyet duyduğumu da ifade etmek isterim. Süreci dikkatle takip edeceğiz. Kimse endişe etmesin. yüz yıllık Sivas Kongresi'nden beri gelen yüz altı yıllık Cumhuriyet Halk Partisi burada. Kökü sağlam, temelleri sağlam, gövde sağlam. Ne kolonumuzda kırık var, ne kirişimize bir şey çaktırmışız. Dimdik ayakta duruyoruz. O yüzden kişisel pazarlıklar olur mu? Alver işleri yaparlar mı? Bu işin sonu bir anayasa bilmem nesi olur mu? Oradan birileri kanar, birileri kandırılır mı? Bunların hepsi bir yana. Biz Türkiye'nin hem önümüzdeki seçimlere gidip de bu millet, bu parlamentoya gerçek, sivil, demokratik bir anayasa yapma yetkisi verene kadar mevcut anayasaya bile uymayanlarla anayasa masasına oturmayız. Nokta. Hiçbir pazarlığın tarafı olmayız. Olanların olduğunu görürsek de onlardan yana tarafta olmayız. Onlarla aynı yerde olmayız. Ama biz süreci dikkatle, hassasiyetle, şehit ailelerin ve gazilerin de teminatı olarak onların da mutlaka rızalarının alınmasını görüşerek parlamento zemininde takip etmeye devam ediyoruz. Kimse bizden ne ön kesen, kanın akmasının, şehit gelmesinin durmasının, terörün bitmesinin ve insanların Türkiye'nin demokratikleşip özgürleşmesinin önünde engel olmamızı beklesin, ne de başkasının planına alet olmamızı beklesin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendine ait bir planı vardır. O da bu ülkeyi gerçek bir demokrasiye kavuşturmak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayallerini gerçekleştirmektir.
Son olarak bir teşekkürle bitirmek isterim. Şubat ayı içinde, kısa Şubat'ta dedik ki baba evinin kapılarını açıyoruz. Şu anda o gün bir milyon beş yüz otuz bin üyemiz vardı. Dedik ki hadi bakalım, hadi bakalım gençler gelsin. Baba evinin kapısı açık. Milliyetçi demokratlar, muhafazakar demokratlar, Kürt demokratlar gelsin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaydolanlar Şubat sonuna kadar, Şubat ayının sonunda kesinleşecek listelerle yirmi üç Mart tarihinde oy kullanacaklar. Ve hedefimizi bir milyon altı yüz bin üye ile sandığa gideceğiz demiştik. yirmi sekiz Şubat geldi bitti. Kayıtlar artık devam ediyor ama o güne kadar kaydolanlar Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayını ilk ön seçimle belirleyecek o tarihi seçiminde seçmen oldular. yetmiş bin gelsin diye beklerken tam iki yüz otuz bin yeni üye ile bir milyon yedi yüz elli bine ulaştık.